Merhaba. Bugün sizinle astrolojide sıkça duyduğumuz bir cümle üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Beklenmeyeni bekle. İlk kez bu sözle karşılaştığımda durup düşündüm. Gerçekten. Bu ne anlama geliyor olabilir? Hayatın bir anda sürpriz yapacağını bilmek. Bir yandan heyecan verici, bir yandan da biraz korkutucu değil mi? Bu cümleyi derinlemesine düşündüğümde onun bize sadece bir uyarı olmadığını fark ettim. Bu aslında bir davet. Kontrol etmeye çalıştığımız hayatı biraz akışına bırakmamız için bir davet. Ama kabul edelim, bu çok da kolay bir şey değil. Kendi hayatınıza bir bakın. Hiç beklemediğiniz bir olay sizi nasıl etkilemişti? Belki planlarınız alt üst oldu. Belki büyük bir değişimle karşı karşıya kaldınız. Ama o anda her şeyin sonunda sizi büyüteceğini bilseydiniz ne hissederdiniz? Bugün bu cümleyi birlikte keşfedelim istiyorum. Çünkü hayat bize beklenmedik anlarda en büyük hediyelerini sunar. Bu cümle beni etkiledi çünkü benzer deneyimleri çekmiştim hayatıma. O yüzden biraz kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Hayatta her şeyin kontrolümde olduğunu sandığım bir dönem vardı. Her şey planlıydı, işler yolunda gidiyordu. Ama sonra hiç beklemediğim bir şey oldu. Planlarım, deyim yerindeyse alt üst oldu. Ve bir süre her şey karmakarışıktı. İlk başta bu durum beni çok zorladı. Ama sonra fark ettim ki o beklenmeyen olay beni başka bir yola çekmişti. Ve bu yol aslında benim için çok daha doğru bir yol. İşte beklenmeyeni bekle cümlesi burada devreye giriyor. Hayat bize bazen bir şeyleri planladığımız gibi vermiyor. Çünkü bizim göremediğimiz başka yollar var. Bu yollar bizi büyütmek, değiştirmek ve daha güçlü bir hale getirmek için orada. Peki bu belirsizlikle nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Beklenmeyeni beklemek, korkularımızla yüzleşmek demektir.
Ama bu aynı zamanda bir fırsattır. Hayat bize güven, sana daha iyisini vereceğim der. Önemli olan o anla mücadele etmek yerine o anda nasıl kalabildiğimizdir. Şimdi sizi kısa bir yolculuğa davet ediyorum. Gözlerinizi kapatın ve hayatınızdaki en beklenmedik ama en öğretici anı düşünün. Belki bir iş fırsatını kaybettiniz. Belki bir ilişki sona erdi. İlk başta sizi korkutan ama sonrasında size bir şey öğreten o olayı hatırlayın. Şimdi o anın size ne kazandırdığını düşünün. Hayatın size getirdiği her sürpriz aslında bir rehberdir. Onunla savaşmayı bırakıp ondan öğrenmeye başladığınızda büyüme başlar. Duyduğum bir sözle çıktım bu kaydı çekmek için yola. Bu kayıt dikkatimi çeken bir cümleden ortaya çıktı. Çünkü içinde o cümlenin hem fırsat hem korku vardı. Hayat hepimize beklenmeyeni getirir. Bazen planlarımızın çok dışında, bazen hiç hazır olmadığımız bir şekilde. Ama unutmayın, bu sürprizlerin içinde daima bir anlam, bir ders vardır. Belki de hayat bize şunu hatırlatıyor. Her şeyin kontrolünde olması gerekmiyor. Bazen sadece akışa güvenmek yeterli. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hayatın size sunduğu en büyük sürpriz neydi? Ve o sürpriz sizi nasıl değiştirdi? Yorumlarda paylaşın. Çünkü belki de sizin hikayeniz bir başkasının yolculuğuna ışık olabilir. Unutmayın, her beklenmeyen aslında sizin için yazılmış özel bir hikayenin parçası. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Koşulsuz sevgiyle.